Merhaba canlarım, merhaba güzellerim. Aslında bu saatte genelde ekonomi konuşan birisiyim. Yani gün ortasında ekonomi konuşan birisiyim. Ama bu konuşmamı siyasete ayırdım. Siyaset üzerinde hepimizin çok dikkat etmesi gereken bir dönemden geçiyoruz. İYİ Parti Genel Kongresi yapıldı ve İYİ Parti'de pek çok şey neredeyse adeta ters döndü. Partinin, partinin, İYİ Parti'nin kuruluş amacının fikir babası ve hatta hatta partinin harcı Aytun Çelay, Çelay bana göre, bu benim görüşüm, sanki dışlandı gibi geldi bana. Hedef tamamen Aytun Çelak'ı işin, partinin içinden, partinin yetkili organlarından uzaklaştırmak diye düşünüyorum. Bu kadar mı önemli? Bu kadar önemli. Çünkü Aytun Bey, geçtiğimiz günlerde de sizinle paylaşmıştım. Anavatan Partisi'nde Mesut Yılmaz'ın danışmanlığını yaptığı süreçte ben de Doğru Yol Parti'de Sayın Tansu Çiller'in danışmanlığını yapıyordum. Aytun Bey'le ikimiz çok güzel bir uzlaşma zemini yaratmıştık. Çünkü ikimiz de, ikimiz de daha önceden konuşmadığımız halde bir şeyin farkındaydık. M H P bambaşka bir oyunun içindeydi. Yani Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli hiç kimsenin ummadığı kadar yüksek bir siyasi strateji zekasına sahipti. Ama ne yazık ki liderler bunu göremiyorlardı. Zaten bu tarz konularda liderler hiçbir şeyi göremezler. Yakın çevresi onlara ne empoze ederse onu görmeye çalışırlar. Diyeceksiniz ki peki sen Tansu Hanım'a, Aytun Bey, Mesut Bey'e niçin etkili olamadınız? Çünkü ikimiz de siyaset kökenli değildik. Aytun Çelay devletten geliyordu. Devlet kökenliydi. Yani olaylara devlet adamı sorumluluğu ile bakıyordu. Ben ise son derece amatör bir ülkeci idim. Yani liberal felsefeyi, liberal ekonomiyi, liberal demokrasiyi emekçiden, köylüden en üst düzey patrona kadar uzlaşma içinde çözebileceğini zanneden saftiriklerdendim. Samimi söylüyorum. O günlere kadar gerçi artık siyasetçilerin pek çoğunu tanımaya başlamıştım ama yine de yine de akademisyen Tansu Çiller ve sorumluluk sahibi olduğuna inandığım Mesut Yılmaz ile, ki Turgut Bey'in öğrencisiydi. Turgut Bey devlet adamı kimliği olan birisiydi. O da devlet masalarında öğrenmişti hayatı, her şeyi. Bütün deneyimleri devleti tanımaktan kaynaklanıyordu. İkimiz de demek ki son derece saftık. Aytun da ben de.
ANAP tarafında Mesut Yılmaz'ın yanındaki Alaturka diyeceğim onlara ya da Hamasi ya da bencil hesapçı politikacılar ile Tansu Çiller'in yanındaki köylü kafalılar, kasabalı kafalı politikacılar ki onlar da bencil hesapçıydılar. Onlar kazandılar. Tansu Çiller onları dinledi, beni hiç dinlemedi. Mesut Bey de belli ki sevgili Aytun'u dinlemedi. Peki bu arada Devlet Bahçeli ne yaptı? Devlet Bahçeli işte bizim Aytun'la yaptığımız ve genel başkanlara da ee, kabul ettirmeye çalıştığımız oyunu öğrendi. Doğru Yol Parti tarafından bunu bildirenin Hasan Ekinci olduğunu biliyorum. Ben Hasan Ekinci ama Ana, Anavatan Partisi tarafından bunu Devlet Bahçeli'ye kim bildirdi bilmiyorum. Devlet Bahçeli Alparslan Türkeş gibi değildi. Alparslan Türkeş merhum, merkez partileri olan Doğru Yol Parti'yi ve Anavatan Parti'yi seksenden sonrasını söz ediyorum, on iki Eylül'den sonrasını içten fethetmeyi hiçbir zaman düşünmedi. Büyük ihtimalle aklının ucundan bile geçirmedi. Neden? E, o da bir eski kurttu. Şöyle düşünüyordu. Ben diyordu bu siyasi iki partiyi içten ele geçirip M H P'lileştirebilirim ama bu iki siyasi partide iktidar partisi kökenli partiler, yani iktidar olmuş partiler, muktedirliğin tadını bilen partiler. Ben bunların içine bu partileri ele geçirmek amacıyla göndereceğim ki bunlar çok güçlü, kuvvetli, siyaseti bilen, başarılı insanlar olmalı. Onları gönderince bunlar iktidarın tadını alırlarsa bir daha bana gelmezler diye düşünüyor, göndermiyordu. Çünkü üç milletvekiliyle bile Milliyetçi Hareket Partisi olağanüstü işler yapıyordu. Devlet içinde yapılanmasını sürdürüyordu. Devlet var, Alparslan Türkeş, Alparslan Türkeş üç siyah, üç milletvekiliyle bile parti içindeki e, etkinliğini koruyup devlet içinde yuvalanabiliyordu ya da teşkilatlarını devlet katmanlarına koyabiliyordu. Bahçeli, Alparslan Türkeş'in düşüncesinin tam tersi düşüncedeydi. Bir defa bir istihbaratçı stratejisi ile içeriye sızmadan, yani bir kaleyi fethedecekseniz Truva atlarınız olacaktı. Nitekim bakınız tarihte Truva Savaşı var mı yok mu? Kesin bir bilgimiz yok. Öyle bir kesin bilgi yok. Orada anlatılmak istenen amaç şu. Komutanlara, krallara, prenslere neyse. Bir kaleyi içeriden birilerine sahip olmadan fethedemezsiniz. Aslında bu bir istihbari çalışmaydı bir bakıma. Bahçeli de istihbarat kökenli olduğu için Kaleleri içten fethetmek amacıyla hem Doğru Yol Parti'ye hem Anavatan Parti'ye öncelikle bilinen, tanınan, popüler, devlette hizmet etmiş, devlette nasıl, ne zaman, hangi şartlarda yapılanmayı bilen adamlarını koydu. İki partiye de. Evet, iki partide de bunlar partiyi içten fethetmeye başladılar. Öncelik Doğru Yol Parti'deydi. Çünkü Anavatan Partisi'nde Özal kolay beri milliyetçilere çok fazla öne çıkma imkanı vermiyordu. O daha ziyade böyle mütedeyyin Müslümanlar, İslamcılık yapmadan Müslümanlığı uygulamak isteyenler, yani muhafazakar demokratları tercih ediyordu rahmetli Turgut Özal. Doğru Yol Partisi ise M H P'lilere kapısını sonuna kadar açtı. Ne zaman? bin dokuz yüz doksan üçte Süleyman Demirel'in Çankaya'ya çıkmasından sonra. Tansu Çiller siyaseti hiç bilmiyordu ki. Ve bir anda, şimdi geçmiş olsun diyorum, tahliyesine çok seviniyorum. Bunu da bütün samimiyetimle paylaşıyorum sizlerle. Mümtazer Türköne ve Hüseyin Kocadağ gibi katı milliyetçileri Tansu Çiller'in yanına monte ettiler. İlerleyen yıllarda Mümtaz Er Türköne Anavatan Parti'ye, şey özür dilerim, A K P'ye kaydı biliyorsunuz. Hüseyin Kocadağ ise kaymak bir tane bir tarafa A K P'nin çukuruna iyice kendini attı, milletvekili oldu. Mümtazer'in ise eşi milletvekili yapıldı. Sonra da Mümtazer Türköne'nin başına gelenleri biliyorsunuz. Cemaatten, hatta bırakın cemaati artık, FETÖ'cü diye içeri attılar. Neden? Yazdıklarından dolayı. Evet, yazdıklarından dolayı. Esas amaç neydi? İntikam almaktı. İntikam aldılar. Sonra Devlet Bahçeli bırakın dedi. Bir bakıma bırakın dedi, değil mi? Evet. Bakın Devlet Bahçeli'nin açıklamasından sonra Mümtazer Türköne tahliye edildi. Ben tahliyeden memnunum. Hiçbir şikayetim yok. İsterse Devlet Bahçeli, evet, hukuk açısından garabettir. O kabulüm. O kabulüm ama olması gereken zaten Mümtazer Türköne'nin, hatta şimdi Ahmet Altan'ın da tahliyesidir. Arkadaşlar, bir gazetecinin cezasını yargı kesmez. Gazetecinin yazdıklarından, konuştuklarından dolayı cezasını onu okuyanlarla onu izleyenler keserler. Okumazlar Mümtazer Türköne'yi, okumazlar Ahmet Altan'ı, olur biter. Ama bugün hala dünyanın Türkiye'den çıkmış en büyük romancısı Ahmet Altan. Biz istesek de böyle, istemesek de böyle canlarım. İşte şimdi bu nedenle şuraya gelmek istiyorum. Tansu Çiller çok kolay tavlanabilecek kadar siyasetten uzaktı. E, Türk sosyolojisini de hiç bilmiyordu. Zaten gençlik yıllarından itibaren hayatının kırk yaşına kadar olan kısmı, hatta kırk yaşının sonrasına kadar olan kısmı Amerika Birleşik Devletleri'nde geçmişti.
İngilizce düşünüyordu. Apo'nun yakalandığı gün basın toplantısı vardı Ceylan Otel'de. Kendisine Ecevit'in başarısıyla ilgili kıskanıp kıskanmadığını sordular. Gülümsedi. Ben o koltuğa daha önce yaptım dedi. <laughs> Vallahi neden? Aslında İngilizce düşünmüştü. Türkçe çıktı ağzından. Ben o koltukta daha önce oturdum diyecekti. Olmadı işte yani. Türkçe bile düşünemeyen bir siyasi parti lideriydi ve partiyi M H P'lileştirdi. Bunlardan biri de Meral Akşener'di. Meral Akşener hakiki M H P'li. Öz be öz M H P'li. E peki sonradan neler oldu? Bu araları çok fazla uzatmak istemiyorum. Erken seçimler, merken seçimler, Devlet Bahçeli'nin Türkiye'ye verdiği zararlar falan. Peki şimdi bunlar Aytun Çelak'ı yediler diyelim. Ne yapacaklar? Aytun Çelak'ı yiyecekler çünkü artık Merkez Parti'yi İyi Parti'de ya da M H P'de şimdilik şekillendiremeyeceklerini gördüler. Devlet Bahçeli, Devlet Bahçeli'nin oyununu kim bozdu? Devlet Bahçeli'nin oyununu Ali Babacan ve Ahmet Davutoğlu bozdu. Hiç düşünememişti. Yani Ahmet Davutoğlu ve Ali Babacan'ın parti kurup A K P'yi hedef alacağını aklının köşesinden bile geçiremiyordu. Devlet Bahçeli şunu düşünüyordu. Ben yaklaşırım Erdoğan'ın yanına, kadrolarıma iş bulurum, kadrolarımı tekrar devlete yerleştiririm. Bu arada da Erdoğan'a büyük hatalar yaptırarak onu dünyanın gözünde, bilhassa gelişmiş ve liberal demokrat dünyanın gözünde küçük düşürür, ekonomik krize sokturur, halkın gözünde de sıfırlarım, sonra da A K P'yi ben kontrol ederim düşüncesindeydi. Ahmet Davutoğlu ve Ali Babacan çıkınca Bahçeli'nin oyunu bozuldu. Sonra birden ne yaptı Ali, e, Bahçeli? Meral Akşener'e övgüler düzmeye başladı değil mi? Hatta Tayyip Erdoğan da. İşte şimdi o gün daha söyledim. Meral Akşener bu zokayı yutar dedim mi? Şimdi yine kızacak kimileri. Peki kardeşim ama dedim. Kızan da kızsın, ne yapayım? Bunu dedim. Ve buyurun Meral Akşener zokayı yuttu. Genel kurulda İyi Parti'yi M H P'nin kötü bir kopyası haline getirmek için yola koyuldu. Şimdi ne olacak? Çok büyük ihtimalle, çok büyük ihtimalle İyi Parti ve M H P'nin toplam milletvekili sayısı yaklaşık seksen kadar var. E iki yüz doksan da A K P, üç yüz yetmiş. üç yüz altmışı geçiyor yani. Demek ki erken seçim kararını çok rahat alabilecekler. Peki erken seçim kararı aldıklarında Recep Tayyip Erdoğan seçime katılabilecek. Oldu. Peki de erken seçime Recep Tayyip Erdoğan A K P'den katılacak, Cumhur İttifakı'nın adayı olarak katılacak.
Şu anda A K P ile, e, affedersiniz, İYİ Parti ile M H P'nin oylarının yüzde yirmi, hatta biraz da yüzde yirmiyi aşıyor, yüzde yirmi bir olması, o yüzde yirmi bir oy, oyun Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Erdoğan'a verileceği anlamına gelmez. İYİ Parti'nin yüzde on oyunun asgari yedisi, yedi puanı Erdoğan'dan nefret edenlerin, Bahçeli'den nefret edenlerin oyları. Yüzde üçü canım olsa da olur, onlar da sağcı, onlar da milliyetçi diye düşünenlerdir. Demek ki İYİ Parti ile M H P Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde ne kadar ittifak yaparlarsa yapsınlar A K P ile, Erdoğan'ın yüzde otuz, yüzde otuz birlik oyunu yüzde kırk dört, kırk beşe kadar ancak çıkarabilirler. Yüzde elliyi asla geçmez. Erdoğan bunu görmüyor mu? Görüyor. E Bahçeli görmüyor mu? O da görüyor. Akşener görmüyor mu? Akşener de görüyor. E o halde başka bir oyun mu var? Yani Erdoğan'ı Cumhurbaşkanlığı seçimlerine zorlayıp Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde ona olağanüstü büyük bir yenilgi tattırıp Millet İttifakı'nda ise Abdullah Gül'ü aday göstermek mi var? Yani bir bakıma. Ya da başka bir şey. Bilemiyorum. Kemal Bey'in kafasına neler geçtiğini bilemiyorum. Ama bilebildiğim şu, Kemal Bey'e söylenen, eğer İYİ Parti'den kurtulursanız H D P'lilerle birlikte İYİ Parti'den, Recep Tayyip Erdoğan'dan ve Bahçeli'den nefret edenlerin oyları da gelecektir. Mutlaka ve tabii bura, bu arada e, Babacan ve Davutoğlu'nu yanınıza alacaksınız. Mutlaka almalısınız. Oradan gelecek oylarla beraber ilk turda daha seçimi Abdullah Gül'e kazandırabiliriz diyorlar. Bakın ben Abdullah Gül olur olmaz olsun hiçbir şey demiyorum. Ben sadece size bir senaryodan söz ediyorum canlarım. Yani Meral Akşener ve Bahçeli'nin birinci rolü bu olabilir. Böylelikle Erdoğan'ı tamamen saf dışı bırakmak ve A K P'yi kendi kontrollerine almak. Yani Ali Babacan ve Ahmet Davutoğlu'ndan önce harekete geçmek. Başka ikinci ihtimal, ikinci ihtimali yaklaşık bir buçuk yıldır söylüyorum. Ve çok daha doğru, çok daha güçlü ihtimal. Yanlarına Kemal Kılıçdaroğlu'nu da alıp parlamenter sisteme geçmek, Erdoğan'ı yeniden başbakan yaptırmak. Sonra, sonra Meral Hanım'la Devlet Bahçeli de başbakan yardımcıları. İYİ Parti'nin bu harekatının başka, bana göre başka hiçbir izahı yok. Meral Akşener Zoka'yı yuttu. Ha pardon ama tekrarlıyorum. Zoka'yı yuttu ama bu Zoka'yı yutuyor, yutmuş görünmesinin sebebi Devlet Bahçeli ile el ele verip Erdoğan'ı iyice sıfırlamak da olabilir. Ben hangisini isterim? Ben temennilerimi şu anda söylemiyorum. Biliyorsunuz temennilerim olduğu zaman söylemekten çekinmeyen birisiyim. Hepinizi gözlerinizden öperim. Hoşça kalın canlarım. Hoşça kalın güzellerim.